Geriden takip ediyorsun işleri. Stratejik planınız yok sizin. Açık ve net söylüyorum Sayın Cemil Tugay. Yüzünüze karşı söylüyorum. Stratejik planınız yok. Sakın var demeyin. Master planlarınız yok. İzmir'in sorunlarını masaya koyup da tüm ekibinizle bütün sorunlar nasıl çözülür? Genişletilmiş bir toplantı böyle. 3 gün böyle İzmir'in tüm muhtarlarıyla, tüm belediye başkanlarıyla, yardımcılarıyla, şube müdürleriyle resmen bir hafta bir kapanın. İzmir'in tüm meselelerini ortaya bir koyun. O bir hafta sonra bir duman yakın. Beyaz duman çıkarsa sorunu çözdünüz diyelim. Siyah duman çıkarsa hala bir şey yapamadınız diyelim. Yani ironik konuşuyorum tabii ki. Papa seçimi değil bu. Yani son konunun çözümü için efendim veya zil çalın anlayalım. Sadece çıkıyorsunuz, üflüyorsunuz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Şimdi kalktınız, açıklama yaptınız. Evet, biz dip çamur çalışmasına başladık. Kürdan gibi bir tane dip tarama gemisiyle mi yapacaksın bütün körfezi? Millet saf mı zannediyorsunuz? O gemiyle İZSU 1-2 böyle kürdan gibi bir kepçeyle bu işi yapacak, öyle mi? Dip taramayı. Siz inandınız mı buna? İzmirli'yi saf mı zannediyorsunuz? Körfezi temizleyeceksiniz böyle, öyle mi? Yemezler. Ben yemem. Yiyenler de yan gelsin. Ben yemem.